Merhaba, hoş geldiniz.
Başkanım merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, bayramınız kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim, çok mersi.
Evet, buyurun. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Başkanım, Kıbrıs TMT Mücahitler Derneği Genel Başkan Yardımcısı.
Evet, hoş geldin, hoş geldin. Buyurun, buyurun.
Bayram için geldik.
Evet, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Buyurun. Hoş geldiniz, buyurun. Hoş geldiniz.
20 Temmuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın 48. yıl dönümü vesilesiyle bugün şükran ziyaretlerimiz çerçevesinde sizleri de ziyaret ediyoruz. Kıbrıs'ta TMT Mücahitler Derneği Başkan Yardımcımız, temsilcileri, Kıbrıs Türk Kültür Derneği Mersin Şube Başkanımız ve Başkonsolosluk personeliyle buradayız.
1974'te dönemin Başbakanı rahmetli Bülent Ecevit ve Başbakan Yardımcısı Necmettin Erbakan'ın ortak kararıyla Türk askeri adada barışı tesis etmek için gitti. O dönemde bölgemizde, mahallemizde de çok sayıda o dönem askerliğini yapan insanların bu harekatta görev aldığını hatırlıyorum. Çocukluğumda böyle bir anısı vardır. Tamamen o dönemde Türk askerinin soydaşlarının hakkını, hukukunu korumak üzere, güvenini sağlamak üzere ve barışı tesis etmek üzere dönemin Başbakanı rahmetli Ecevit defaatle bunu tüm dünyaya, dünya kamuoyuna aktarmıştı. Gerçekten o günlerde acı hadiseleri hatırlıyoruz. Katliamları hatırlıyoruz. Orada savunmasız Kıbrıslı soydaşlarımızın nasıl hunharca katledildiklerini hatırlıyoruz. Ancak 1974'ten sonra tabii ki adada iklim değişti. Türk toplumu daha bir güven içerisinde yaşamaya başladı. Çünkü anavatan Türkiye'nin kesin, amasız, fakatsız, lakinsiz bir koruması vardı. Bugünlere kadar geldik. İnşallah ebediyen de devam edecek. Ve başta Türkiye olmak üzere bu konuda yapıcı çabaları olan ülkelerin de gayretleriyle kalıcı bir barışa, huzura evrilmesi yönünde de açıkçası dileklerim var, dualarım var. İnşallah bu bayram günü de bu dileklerimiz, temennilerimiz, dualarımız kabul olur. Hiç kimse gözyaşı, savaş, kan istemez, arzu etmez ama tarihi koşullar zaman zaman Ülkeleri, toplumları bu tip istemediği durumlarla karşı karşıya getirebilir. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi savaş zorunlu olmadıkça bir cinayettir. Bu çok anlamlı bir sözdür. Beni çok etkileyen bir sözdür. Bizler barışsever insanlarız. Yurtsever insanlarız. Doğal olarak hakkın yanında duracağız. Çok teşekkür ediyorum tekrar ziyaretleriniz için. Bu vesileyle de Barış Harekatı'nda şehit olan, oradaki sivil yurttaşları, katledilen sivil yurttaşları buradan oraya adada kalıcı barışı sağlamak için giden askerlerimizi, mücahitlerimizi rahmetle ve şükranla anıyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Tabii ki bugün bizim için çok önemlidir. Bundan 48 yıl önce adada bir direniş ve diriliş destanı yazıldı. O gün Mehmetçiğimiz adaya zamanında müdahale etmemiş olsaydı ve mücahitlerimiz de direnmemiş olsaydı bugün Kıbrıs Türk halkı diye bir halk olmayacaktı adada. Çok şükür olsun ki bugün adada barış vardır, huzur vardır, güven vardır. Tek eksik kalan şey çözümdü. Ancak bunun da nedeni sizlerin de bildiği gibi Rumlardır. Rumlar hiçbir zaman bizlerle yönetim ve zenginliği paylaşmak istemediler. Çözüm olur ya da olmaz, bizler dün olduğu gibi bugün de mücadelemizi ana vatanımız Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte sürdüreceğiz. Mersin bizim için çok önemlidir. Harekatımızın başlangıç noktasıdır. O yüzden bir o kadar daha ister kabul etsinler, ister kabul etmesinler. Değil 48, 148 yılda geçse biz bu törenimizi ilk günkü coşkuyla kutlayacağız inşallah.
Evet.
Ben tabii ki bu vesileyle vatanımız uğruna da şehit düşen tüm şehitlerimize ve vefat eden gazilerimize de buradan bir kez daha rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize, mücahitlerimize de şükranlarımı iletiyorum. İnşallah hep birlikte çok daha güzel günlerde bir arada bu bayramlarımızı kutlarız.